Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hafta sonu pazar günü ve biz borsadan, ekonomiden ve paranın legal olduğu her yerden sizlere haber vermeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul'dan yabancı gitti. Aylar sonra küçük yatırımcı da borsadan gitti. Geçen hafta kaç kişi borsayı terk etti? Evet, 11 hafta sonra arkadaşlar ilk defa Borsa İstanbul'da negatiflik, yani yatırımcı bazında bir negatiflik söz konusu oldu. Evet, geçen hafta halbuki %10 gibi bir değer kazandık. Borsa İstanbul olarak her şey yoluna girdi şu anda. Seçim tarihi %90 belli artık ve sistem olarak bir sıkıntımız yok. Devam ediyor her şey. Endeksler, Borsa İstanbul her şeyle birlikte satın alması gereken şeyleri satın aldı. Faiz kararları açıklandı. Buna rağmen arkadaşlar o birkaç günlük kara günden dolayı 11 hafta sonra yabancı yatırımcının nasıl %29'lara düştüğü bir ortamda, daha önceler %60'lardaydı. Şimdi 11 hafta sonra 83 bin tane yatırımcı, yani küçük yatırımcı diyebileceğimiz yatırımcı Borsa İstanbul'dan ayrıldı. Bunun haberini şimdi sizlere duyuruyorum. Ayrıntısı ve detayları şu şekilde. Reel getiri arayışıyla borsaya yönelen tasarruf sahiplerinin sayısı 11 haftanın ardından ilk defa geriledi. Borsa İstanbul'dan 83 bin kişi yatırımcı, yani 83 bin yatırımcı ayrıldı. Ekonomimde yer alan habere göre 11 haftadır pay senedi yatırımcı sayısında yaşanan artış 20 Ocak tarihi itibarıyla son buldu ve yerini uzun bir süreden sonra ilk defa azalışa bıraktı. Yükseliş trendinin bozulmasının ardından 1. ayın 20'si 2023 tarihli haftalık kapanışta toplam pay senedi yatırımcı sayısı bir önceki haftanın kapanış verisine göre 83.696 kişi azalarak 3.892.902 kişi oldu. Haberde şu ifadelere yer verildi arkadaşlar. Altın, döviz, mevduat gibi araçlardan arzulanan reel getiriyi elde edemeyen ve kendilerini yüksek enflasyondan koruyamayan tasarruf sahiplerinin yeni adresi bir süredir borsaydı. Geçtiğimiz yılın ortasında 2,5 milyon pay senedi yatırımcı sayısı 2022 yılını 3,8 milyon kişiyle kapatarak yatırımcıların ilgisini gözler önüne sermişti. Yeni yılın ilk iki haftasında da tasarruf sahiplerinin odak noktasında yer alan borsa, geçtiğimiz günlerde 4 milyon yatırımcı sayısı sınırına dayanarak kendi rekorunu tazelemişti. Yerli yatırımcının ilgisiyle 2022 yıl ortasından 2022 yılı sonuna kadarki 6 aylık sürede %120'ye yakın primlenen bist100 endeksi tasarruf sahiplerini mutlu etmişti. Yeni yıla satışlarla başlayan bist100 toparlanmalara rağmen hala zirvesinin gerisinde.
Evet dostlar, yani 83.696 kişi 20 Ocak 2023 tarihi itibariyle Borsa İstanbul'da yatırımcı sayısı olarak azalma olmuş. Çok büyük bir rakam değil ama tabi bunlar da bir işaret olabilir bizlere. Evet sevgili arkadaşlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Para Bilgi kanalı bir haber kanalı şekliyle sizlere hizmet vermektedir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yorumlarınızla, beğenilerinizle kanalımıza destek olmuş olursunuz. Çok küçük bir kanalız, büyümemiz lazım. Biz de buradan YouTube reklamlarından az çok kazanmaya çalışıyoruz ama bunlar tabii şu an için yeterli değil. Lütfen bu konuda büyümemize yardımcı olma noktasında bize yardımcı olunuz. Hepinize bol bol selamlar, bol bol kazançlar.